Bak. Gördün mü?
Sen hemen kendine pay çıkarma. Yarın öbür gün beni de bırakıp gitmeyeceğin ne malum. Onun için sen yoluna ben yoluma.
Ben seni bırakmayacağım Zeliş. Ben seni asla yarı yolda bırakmayacağım. Hoşça kal Zeliş.
Ordunun dereleri aksa yukarı aksa, ordunun dereleri aksa yukarı aksa, vermem seni, vermem seni ellere, ordu üstüme
Güle güle sarı çizmeli.
Vermem seni ellere, ordu üstüme kalksa, sürmeli. Oy Mehmet'im Mehmet'im, sana küstüm demedim.
Zeliş!
Oy Mehmet'im
Zeliş! Ya sana ne diyorsun?
sana
Hı?
İnşallah, inşallah.
Zeliş. Ben korkmuyorum. Sen de korkma. Zeliş!
Ya Mehmet bırak beni. İlla ben de bir jet ski'ye binip gideyim.
Sen de onun sonunda benim kafama düşeceksen bin git Zeliş.
Bir kere kapılır insan ters esen rüzgara. İkincisi aptallık olur. Bırak diyeyim.
Zeliş bırakmayacağım. Ben seni asla bırakmayacağım.
Ulan hem kadını ortada bırakmışsın, hem de dev ekranı açıp yediğin haltı bana izletiyorsun utanmadan. Ya sen beni hiç mi tanımadın? Boynuna mı atlasaydım, ne yapsaydım?
Ya sen benden ne istiyorsun? Önce sen bana dedin ki sen evlisin dedin, beni peşinden koşturdun. Şimdi de bu ne biçim bekarlık diyorsun, yine beni peşinden koşturuyorsun. Benden ne istiyorsun Zeliş?
Dürüstlük, sadakat, güven. Yaman erlerin oğluymuşsun sen.
Senin bu söylediklerin benim için hiçbir anlam ifade etmiyor. Ben Mehmet Yamaner değilim. Ben sarı çizmeli Mehmet'im.
Yürü be sarı çizmeli, helal olsun sana.
Sen anca Durmuş'u etkilersin Mehmet. Artık kim olduğun ne olduğun ortaya çıktı. Senin burada işin yok. Sana nişanlınla mutluluklar dilerim.
Ya sen beni benim hatırlamadığım bir hayata mahkum edemezsin.
Hatırlasan da hatırlamasan da o senin hayatın.
Ben o kadını gördüğümde hiçbir şey hissetmiyorum Zeliş. Yalan söylüyor, o benim nişanlım falan değil.
Siz evlenmek üzereymişsiniz. Evleneceğiniz günün hayalini kuruyormuşsunuz. Hatta tam evleneceğiniz gün sen ortalıktan kaybolmuşsun. Antalya'da hastanede bile yatmış. Deniz ayaklarının altında. Oh, eşiler vallahi ha.
Sakın.
Oğlum hiçbir şey bitmedi aslında.
Sakın bak Mehmet.
Gel sana yolda anlatırım gel.
Bana bunu düğünümde yapma, tamam mı? Sakın.
Bak artık Taşkıran benim için sadece uzaktaki bir köy, o kadar.
Ve o köy bizim köyümüzdür abicim. Gel diyorum sana.
Değildir Kıvanç. Değildir oğlum, anlamıyor musunuz lan, her şey bitti diyorum. Ben Zeliş'e zarar verdim, Zeliş de çekti gitti.
Ne bitmesi oğlum, saçmalama. Zeliş seni isteyerek terk etmemiş ki. Şakir amca ambargo koymuş. Uzak duracaksın Mehmet'ten demiş. Aslı anlattı bana.
Kıvanç, bak eğer ki bunları beni kandırmak için söylüyorsan.
Saçmalama, öyle bir şey yapmıyorum tabii ki. Aslı bana her şeyi anlattı diyorum. Şakir amca ona demiş ki eğer o çocukla görüşürsen hem seni silerim hem de onu silerim demiş.
Dediğiniz çiftin düğün organizasyonunu biz yapmışız.
Düğün mü?
Evet.
Düğün diye. Düğün diye bu adam. Düğün diye ha?
Duydum, ben de duydum ama sakin ol.
Ne oluyor yine bari? Evli misin bu lan sen?
Soner sana ne söyledi? Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Zeliş, Soner, sana
Kesin evlisin.
Ya sen düşünüyorsun?
ne yalanlar söyledi Zeliş? Ben evli olsam burada yüzük olmaz mıydı bak?
Yalan malan değil.
Nerede yüzük?
Hande de kabul etti.
Var mı?
Ne bileyim ben nerede yüzmüşüm. Senle Hande nişanlıymışsınız.
Öyle mi? Sen benden başka herkese sordun. Bir tek bana sormadın ama inandın ha.
Sana neyi soracağım ben ya? Senin şahitliğin geçerli değil.
Zeliş, ben hafızamı kaybettim. Benim kalbim de, aklım da yerinde. Eğer ki öyle bir şey olsaydı ben hatırlamasam bile hissederdim.
Öyle mi?
Öyle. Oğlum ciddi misin sen?
Ya boşuna dönmüşsün Tripşah.
Ne diysem onu diyeyim işte.
Sen de boşu boşuna bu sarayına döndün. Oğlum Zeliş seni hala seviyor.
Hande Hanım var ha. Hande Hanım. Bu sarı çizmelinin nişanlısıymış.
Odadaki de Hande'ninmiş. Evleneceklermiş. İçime doğuydu zaten. Başkasının yâri değildim. O kadar uzağız ki. Mesafelerin bile bir önemi yok dediydi. Zeliş.
Şimdi niye yok? Ne yapacaksın? Belki de en doğrusu her şeye baştan başlamaktır. En baştan.
Gördün mü Zeliş? Ben ne herhangi biriyle evliymişim, ne de Hande'ye aşıkmışım.
Özür dilerim. Yanılmışım. Yok artık Zeliş. Daha neler. Kızın odasına girmeyeceksin herhalde.
Ordunun dereleri aksa yukarı aksa, ordunun dereleri aksa yukarı aksa, vermem seni ellere, ordu üstüme kalsa sürmelim aman. Vermem seni ellere, ordu üstüme
Hey sarı çizmeli.
Tamam. Daha önce biz tanışmış olabiliriz. Ne var ki bunda?
Mehmet. Bak senin adını bilmeden sana lakap diye koymuşum. Senin adın da Mehmet'miş. Ama hakkında yanılmışım. Ben seni adam bilirdim. Ama sen böyle bir kadını ortada bırakıp gidecek kadar hain misin? Ne oldu ne bakayım, nişanlı mı özledin? Sadim Sarı... Mehmet!
Sen gerçekleri öğrenmek istiyor musun? Hı?
Ben gerçekleri bileyim zaten. Senin gerçekleri öğrenmen lazım.
Sen benim aklıma güvenmiyorsun, tamam. Ama ben de Hande'ye güvenmiyorum. Biz gerçekleri seninle beraber bulacağız. Yo.
Düğün anıları mı canlandı yoksa?
Zeliş, ben hiçbir şey hatırlamıyorum diyorum sana, artık yeter.
Mutluluklar.
Gerçeklerin ortaya çıkmasına
Kalk gidelim.
Ya bu gerçekler yüzünden senden sonsuza kadar nefret edersem? Ya bu gerçekler sende de bende de kapanmayan yaralar açarsa? Ya Zeliş'le Mehmet'i sonsuza kadar ayırırsa?
Peki ya bu gerçekler beni sana getirdiyse Zeliş? Ya bu gerçekler bir rüzgar misali beni sana sürüklediyse? Ya bu gerçekler senin tepene düşmeme sebep olduysa?
Sana küstüm demedim. Oy Mehmet'im Mehmet'im, sana küstüm
Hani İstanbul için yola çıkacaktık. Daha yola çıkmadan bir damat görmüştük. Gaçıydı.
Sabaha da kafamıza düşmüş işte.
Biz bunu nasıl anlamadık?
Takım elbiseli değildi ki.
Gerçi tarzlardan anlamalıydık. İkisi de karayolu ulaşımını sevmiyor.
Sorularının cevabını aldın mı Zeliş? Gerçeklerden korkması gereken kişi sen değil misin?